Ön söz 1. bölüm satın alınmadan önce okunması için. Mahşer'in bu basımı ile ilgili hemen kitapçıdan bile ayrılmadan önce bilmeniz gereken birkaç şey var. Bu yüzden umarım sizi vaktinde hala kitapçıdayken kurgu rafların K harfi sırasında diğer aldıklarınız kolunuzun altına sıkıştırılmış ve kitap önünüzde açık halde yakalamışımdır. Bir başka deyişle umarım sizi cüzdanınız hala güvenli bir şekilde cebinizdeyken yakalamışımdır. Hazır mısınız? Tamam, teşekkürler, kısa keseceğim, söz. Öncelikle bu yeni bir roman değil. Eğer istediğiniz bu değilse bu kitabı satın almayın. Stephen King. Herkese merhaba. Nisan ayı okuduklarım videosuyla beraberiz. Nisan ayının son, kapanmanın ilk günü olan bugün evde olanlar, çalışanlar, online eğitim görenler ve işleri olmadığı için zor durumda kalan herkese öncelikle kolaylıklar diliyorum. Umarım en yakın zamanda bu süreçler geçer ve eski normalimize bir an önce kavuşuruz. Nisan ayına gelecek olursak benim için oldukça güzel ve verimli bir aydı. Daha önce kitaplarını hiç okumadığım iki yazarla tanıştım. Bunlardan ilki Stephen King, diğeri ise Ayfer Tunç oldu. Ek olarak geçen ay yarısını okuduğum Karamazov Kardeşler kitabını da bitirdim. Toplamda 2,5 kitap okumuş oldum. Birbirinden konu olarak bağımsız, tür olarak bambaşka 3 yazarın kitaplarını okumak bana çok şey kattı. Bu anlamda da çok keyif aldığımı söylemeliyim. Şimdi gelin Nisan ayında okuduklarımın detaylı analizlerini yapalım. Ama önce okuma günlüğünün Nisan ayı kapağını hazırlamak istiyorum. Karamazov Kardeşler benim için çok farklı bir yolculuktu. Bitirdiğimde elimde kitap bir sürü düşündüm. Zira yazar size öyle bir dünya sunmuş ki size sadece bir romana değil aklına da davet etmiş. Bir kez daha Dostoyevski'nin yazarlığı karşısında şapka çıkardım. Bir masada oturup ömrünün son eserini yazan yazarı düşündüm. Bir başyapıt yazıyorsunuz. Her karaktere sadece diyaloglar değil, adeta ruh katarcasına kaleminizden akıyor kelimeler. Kitaptaki karakterlerin birbiriyle konuşmalarını, sanki onların aklının içindeymişçesine okuyorsunuz. Kitapta yer alan karakterleri analiz etmeye kalksak oradan da bir kitap çıkar çok eminim. Baba Karamazov'un huyları, davranışları, bencillikleri gerçek bir insanmışçasına yanı başımızda duruyor okurken. Çok farklı bir zihnin ürünü bence Karamazov Kardeşler.
Kendinizi hazır hissettiğiniz zaman mutlaka okumalısınız. İçinde neler yok ki? Edebiyat, felsefe, dinlere saygı, aynı zamanda keskin bir eleştiri, psikoloji, kısaca yazar her türde analizler yaparak okuyucuya tam bir okuma keyfi yaşatmış. Bu kadar övdükten sonra nedir bu Karamazov kardeşlerin konusu dersek, bencil bir Karamazov baba var. Sadece kendini düşünen bir baba. İki farklı evliliğinden 3 erkek çocuğu oluyor. 3 çocuk babadan uzak büyüyor. Bu tema üzerinden yukarıda belirttiğim tüm konular ele alınarak dünyanın en mükemmel eserlerinden biri yazılıyor. Sonuç olarak mutlaka okumalısınız. Nisan ayında okuduğum ve üzülerek belirtmeliyim ki beklentimi karşılamayan bir kitaptan bahsedeceğim: Mahşer. Mahşer benim ilk okuduğum Stephen King romanı oldu. Konusunu araştırarak satın aldım ve özellikle bu kitabı seçtim. Çünkü yazarın genel olarak tarzını biliyorum ve son zamanlarda gerilim romanları çok okuyamadığım için bu kitabı çok ilgimi çekmişti. Kitap benim için hayal kırıklığı oldu, şöyle ifade edeyim. İlk sayfada yazar kitabın aslında yayın evi tarafından kısaltılmış metin olarak basıldığını ve bunu da tasarruf sebebiyle yaptıklarını belirtmiş. Ben tam metnini okudum. Bence kitapta anlatılan her şey kesinlikle 500 sayfaya sığarmış. Kitabın ilk sayfaları su gibi akıp geçti. Sayfaları peş peşe çevirdim, heyecanla okudum. Ama sonrasında kitapta çok fazla karakterlerin iç dünyasına giriş yapıldı. Anıları, hatıraları, üstelik bunların hiçbirisi kitaba katkısı olmayan, okuyucu için önemsiz olan ayrıntılar desem doğru olur. Ortalarda çok sıkıldım, ne olacak diye aynı hızla devam ettim ama neredeyse 800'lere kadar pek bir şey olmadı. Kurgudan kısaca bahsedecek olursak süper grip olarak adlandırılan bir salgın başlıyor. Süper öldürücü ve aynı zamanda süper bulaşıcı. Sadece bağışıklığı olanlar hayatta kalabiliyor. Hayatta kalan insanlar ise rüyalarında iki kişiyi görüyor. Bu kişiler iyi ve kötüyü temsil ediyor. İnsanlar da seçimleri doğrultusunda bu kişilerin yanlarına gidiyorlar. Kitapta hayatta kalma mücadelesi ve insanların seçimlerini okuyoruz ama gereksiz ve bir sürü ayrıntıyla. Sonuç olarak uzun bir süre yazarın herhangi bir kitabını okumayı düşünmüyorum. Belki bir gün yollarımız yeniden kesişir. Gelelim yeni tanıştığım ve yazarlığını, kalemini çok sevdiğim Ayfer Tunç'tan okuduğum Aziz Bey Hadisesi kitabına. Öncelikle yazarın kalemini çok sevdiğim bir yazar olan Yiğit Okur'a benzettim. Okurken kelimeler ve cümleler bir yaşanmışlığın eseri gibi yazılmış. Ben günlük hayat hikayelerini anlatırken kişilerin yaşadıkları yerlere okuyucuya da hissettirdiği tadı çok seviyorum.
Bu anlamda da bu kısacık ama içinde okuyucuya geçen hikayesi olan Aziz Bey Hadisesi kitabını çok beğendim. Elimde yazarın ayrıca Bir Deliler Evi'nin Yalan Yanlış Anlatılan Kısa Tarihi adlı kitabı da mevcut. En yakın zamanda bu kitabı da okuma listeme ekleyeceğim. Eğer daha önce Ayfer Tunç ile tanışmadıysanız, bence Aziz Bey Hadisesi kitabı yazarla tanışmak için oldukça doğru bir roman diye düşünüyorum. Haydi gelin şimdi okuma günlüğüme bakalım. Bu arada videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Burada olduğunuz için teşekkürler. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.